Evet hocam, yine bir matem ayına e, şükür kavuşturana diyoruz tabii ki. E, bugün itibariyle e, Muharrem bir. E, neler söylemek istersiniz ve program nasıl olacak? Buradan da bilgi aktaralım dostlarımıza. Katılım olarak e, çağrımız da ol, olacak herhalde.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Selam olsun Hüseyin'e, Elioğlu Hüseyin'e, evladı Hüseyin'e ve Hüseyin'in dostlarına burada selam olsun. Her sene olduğu gibi bu senede Muharrem ayı girmiştir. Şu an bugün ikinci günü camilerimizde matem günü başlamıştır. Mersiye ve toplantılar vardır. Şu anda gördüğünüz noktada da Aşura çadırı, yani İmam Hüseyin ve Kerbela şehitlerini tanıtım çadırıdır. Burada camilerde mersiyeler okunduktan sonra burada gençler, desteler ve toplumumuz buraya toplanıyor. Burada belli bir saate kadar matem tutuyoruz, sesimizi duyuruyoruz ve kendimize bir vazife ve görev biliyoruz. Çünkü bu günler bir daha gider, elimize gelmez. Onun için her sene olduğu gibi bu senede inşallah Aşura programını zamanında cumartesi günü yapacağız. Tasua ve Aşura günü olacaktır. Burada yemek vardır. Yani insan verilen insanlar vardır. Ee, çok büyük insanlar, milletin rağbeti vardır. Ve bu senede bütün dostlarımıza tavsiyemiz budur. İmam Hüseyin'in matemini herkes tutsun, herkes karşılasın. Muharrem ayı bizim için bir değerdir, bir üstünlüklü bir rütbedir. Bu rütbeyi kaçırmayalım. Bir üç yüz altmış beş güne zor gelen bir şeydir. Ömrümüzün en güzel gününü bu günlerde değerlendirelim. Allah hepimizden razı olsun. Allah kabul etsin.
Tabii e, her sene aynı yerde oluyor. Bu sene saat kaçta başlıyor hocam?
Ve bu senede yine aynı top sahasında e, toplanıp İmam Mehdi Camii'nden çıkıp top sahasında toplanıp ondan sonra e, aşağı Atatürk Meydanı'na yürüyeceğiz. Burada diğer gelen camilerle, İmam Cafer Sadık Camisi'yle birleşip köylerden gelen e, binlerce, aşağı yukarı on binin üzerindeki olan toplulukla tekrar top sahasına yürüyüp buradaki e, icraatımızı, sohbet, konuşma, sine ve destelerimizi vurup o gün İmam Hüseyin'i anlatan tarihi olayları anlatıp ondan sonra programımızı sonlandıracağız.
Evet.
Ve kırkına kadar, yani iki ay boyunca biz e, matemimizi tutacağız. Her gün Aşura, her gün her yer Kerbela anlayışıyla e, ve bu matemi asla unutmayacağız. Matem bizim için e, her şeyin üstünde.
Tabii öncesi her e, akşam burada mesiyeler, desteler görev olacak, program olacak.
Evet, her akşam e, namaz ve namazdan sonra mersiye ve toplantı program, daha sonra çadırda toplanıp burada toplu bir şekilde e, gençlerin hazırlamış olduğu sine okullarını destelerle devam edip belli bir saatten sonra bitiriyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Allah kabul etsin sizden. Emeğinize sağlık.
Allah kabul etsin, sağ olun.
Tuzluca T V her zaman sizlerle.